Merhabalar çocuklar. Bugün sizinle birlikte bir toplama etkinliği yapacağız. Bakalım kimler unutmamış, hatırlıyor. Çocuklar, pomponumuz var, deniz kabuklarım var. Bunların ikisini ayrı ayrı koydum ve bunların ikisini toplayacağım. Sonra bulduğum sonucu bu kağıtta gördüğünüz gibi karışık yazılı olan e, dairelerin içinden bulacağım ve boyayacağım. Hadi o zaman ben bir tane örnek göstereyim size. Kabuğum var. İkisini toplayacağım. Şimdi toplam. Hepsini birlikte sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı. Sonucumuz on altı. on altı tane uğur böceğini sonucun olduğu yere yerleştireceğim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı. Şimdi karışık bir şekilde yazan rakamlarımı sayılarımın içerisinden bulacağım on altıyı ve boyayacağım. Evet, bu şekilde. Şimdi başka bir şekilde devam edelim. Rakamlarımızı değiştirelim bakalım. Evet çocuklar, devam ediyoruz şimdi. Yenileri toplayalım bakalım. Kaç tane pomponumuz, kaç tane deniz kabuğumuz var? bir, iki, üç, dört. dört tane pomponumuz. bir, iki, üç tane deniz kabuğumuz var. dört ve üçü toplayacağız. dört üzerine ekleyerek devam ediyoruz. beş, altı, yedi. yedi tane. Toplam yedi tane uğur böceğimizi koyuyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Buradan yedi rakamını buluyorum ve istediğim rengi boyuyorum. Evet, hadi devam edelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane pomponum var. bir, iki, üç, dört, beş tane de deniz kabuğum var. O zaman altının üzerine ekleyerek sayalım bakalım. yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. O zaman on bir tane uğur böceğini koyayım. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. on bir rakamını, sayısını buradan buluyorum ve istediğim bir renge boyuyorum. Toplum etkinliğimiz bu şekilde. Sizler de evde istediğiniz malzemeleri ayarlayıp bu şekilde toplama işlemi yapabilirsiniz. Ama bulduğunuz sonucu muhakkak bir kağıda yazıp ama karışık bir şekilde yazıp boyayınız. Görüşürüz çocuklar. Sizi çok seviyorum.